Hepinize merhaba arkadaşlar, ben ZEGO arkadaşlar. Bugün P E S uzun zamandır P E S gameplay atmadığımı fark ettim. Ama bayağı bir uzun zamandır atmıyormuşum. Tekrardan bir maç atalım ya. Bu kadro üç bin yüz oluyor agalar. Neuer'i çıkartıp birini alırsam, adını unuttum adamın. Şimdi şöyle bakıp bu Haaland yukarı bakıyor. Düt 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 düt. Rodri. Rodri için bir iş yok ya. Rodri ikinci araya, üçüncü araya, kiminci vardı, aynı yerde oynuyor bu da. Pedri var. Vini'nin yerine geçirdik Pedri'yi. Neuer yukarı bakıyordu. Bizim kaleci de yukarı bakıyor. Yani gibi gibi güzel yani, bilmiyorum. Bir de karşı takıma bakak. Ne oğlum? Xabi Alonso. Xabi Alonso var arkadaşlar. Bunun adını unuttum. Griezmann, Mbappe. İyi kadro, bir de Beşiktaşlıymış. Severiz. Oh my, şimdi de diyor sonra. Oldu pişman of you got. Let's go. Umarım iyi bir maç olur agalarım. Umarım bol gollü. Ricardo Quaresma, Santos, Bernardo Oliveira şutları. Umarım sesim iyi çıkıyordur. <clears throat> Bazı temizleme başarılı. Tablet yaptırdığım an o kadar çok video gelecek ki agalarım, anlatamam mısın kızım ben. Bir saniye, bizden başlıyor top, güzel. Haaland bıraktı Toni Kroos'a, Toni Kroos bıraktı Musiala, Musiala Neymar denemesi başarısız, Xabi Alonso. Salih Bakay. Pedri, Pedri bıraktı Marimar. Marimar, Marimar. Çok güzel döndü Marimar. Açtı ortayı. Hadi be. Abi ne güzel çıktı kafa topuna Haaland. Arkadaşlar Haaland çok iyi yükseldi kafa topuna da. Sonra kaleciye çarptı. Kalecinin de Haaland'a çarptı. Haaland'dan çıktığı için bir şey olmadı. Musiala bıraktı Marimar. Marimar, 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 Marimar. Akdeniz Marmara. Neymar'ı orta açmasından dolayı değiştirmeyi düşünüyorum. Ortaları iyi değil, hem de hiç iyi değil. Bırak Lionel Messi. Cristiano Ronaldo kafa topunda çok rahat çaldı. Harbiden Ronaldo'ya nasıl Messi alabiliyor kafa topunda? Böyle. Abo sıçtık. Sıçmadık. Güzel. Musiala'da kaldı top. Musiala geri pas. Xabi Alonso'yu gördü. Xabi Alonso Cristiano Ronaldo'dan tekrar Musiala. Açtı ortayı. Daylight bir şamayla topu kurtardı. Ay. Gol sevinci yapma, affetmem.
Oğlum bağırma ya.
Ne? Sus ya, video çekiyorum. Şimdi affetmeme modunu açıyoruz agalarım. Beşiktaşlı diye saygılı davranalım dedik. Fark ederse koyayım hiç. Sıkıntı yok agalarım. Kaleci çıkarttı. Yemin edebilirim ki kaleci çıkarttı. Keşke kaleciye pas vermek yok. Şut çekmek yerine pas atsaydım da gitmezdi pas. İyileme dilidir edepsiz, yoksa sikerler seni sebepsiz. Çok rahat çaldım agalarım. O kadar rahat profesyoneldim ki anlatamam. Kylian Mbappe'ye bıraktı Van Dijk. Virgil niye yazıyor acaba Van Dijk'ın arkasında? Doğru, babasının soy ismi. Marimar bıraktı Pedri. Pedri'den tekrar Marimar mı? Yok. Z yavru. Trivela pas. Ah! Kes kes kes. Kes kes kes. Uy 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 uy. İkinci gol. Virgil van Dijk. Van Dijk. Ay çok sıkıntı şu an. Bıraktım abi. Alın lan birinin topu. Tut onu da oğlum. Bizim kaleci aslında iyi. Aha şimdi sıçtık işte. Adamsın lan. Helal lan diyor Bono. Bono'yu ben yaptım arkadaşlar. Bono yazıyordu orada. Adamsın lan Bono. Bono. Z yavru. Açtı oradan ortaya. Ta, ta taşa gitti top. Hızlı uzaklaştırmalar. Toni Kroos. Aynen kanka. Aynen. Gol oldu bak. Gol oldu etkinliğinden beleş Neymar aldı. Pedri. Bıraktı Marimar. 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 Mar Abi keşke çalım deneseydik. Hızlanma yaptım direkt. Marimar'ı çektim. Bırak Pedri. Pedri bıraksana Pedri. Tamam. Güzel ya. Uzak hani kim çıkarttığını görmedim aslında. Bizim adam mı çıkarttı? Aynen bizim adam çıkartmış. Sıkıntı yok agalarım, fark etmez. Neredeyiz? Pedri'den iyi defans olur agalarım. O yüzden zaten S G K'ye koydum.
There will be three minutes added time.
Mbappe o top. Mbappe kardeşine topu kaptırdı agalar. Bırak bırak bırak, uçur uçur. Bizim Yabono'ya bir tık top geldi sanki ya. İyi. İlk yarı iki bir saplıyoruz. Saplayan ke. Saplayan cinsten. Bizim Cristiano nereye bakıyordu ya? Çok dikkat etmedim ona.
I'd just like to read out our fan club members who are celebrating their birthdays today.
Neuer, Rodri. Rodri geçsin artık. Devam. Çek burayı. Eee.
Substitution on the field, number eight, Kroos. Coming on the field is sixteen, Rodri.
Tekrar Kunde. Mbappe bıraktı Kunde. Bu arkadaş böyle yaparak gol atabileceğini sanıyor. Galiba ilk başta oyunun öğrettiği botlara bir defa böyle gol atmış. Onun için. Ronaldo ölüyordu. Ronaldo killed it. Bir oradan tepik atıyor, bir buradan tepik atıyor. Ronaldo arada ezildi agalarım. Bakın agalarım, like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten fazlasıyla uğraşıyoruz bu videoda. Yani kolay mı böyle zamlarla karşı karşıya gelip de bu cihazda böyle gol atmalar? Oho, ne adam değiştirdi bu da da. Sanki gol atıcı at kafası. Ulan Ronaldo'yu aldın, gol atamadı gerek sana. Aynen. Tamam. Okey. Ay adamsın lan. Ay. Bizim kolejde var ya, kol gibi taşak var. Ay Daylight. Daylight var ya. Ronaldo yazınca pazara gönderdi. Ay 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 o defans ne oğlum? Vatan savunuyor bizimkiler. Ay ay hayır. Faul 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 orospu çocuk.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Faulümüzü vermiyor agalarım. Şike var bu maçta. Lionel Messi. İyi Messi. Ankara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi, Kara Messi. Lan oğlum top bizde değil mi? Ekran karardı, yine parlaklık düştü, sıçtı galiba. Bilerek yapmadım gerçekten. Abo, ha, oha, ipne. Anasını tövbe.
Tamam, kornerden sokarım şimdi buna. Kart? Neyin kartı? Kart gördü karşı rakip bu arada, ne için gördüğünü bilmiyorum da. Bir tane Haaland ne yaptın Haaland? Oğlum seni vur. Kulağına sille vururum oraya gelirsem. Cristiano'yu alacağım maça agalarım ya. Cristiano Ronaldo, Ronaldo. U K K seç seç. Sotovi bomba bomba da ta da baba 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 baba.
Substitution on the field, number ten, Erling Haaland. Coming on to replace him is number seven,
Galiba bıraktı Musiala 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 bırak. Lionel Messi. Lionel Messi hata verdi pasını. dokuz, on, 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 on. Adamsın. Aha çok adamsın. Mutlu Cristiano Ronaldo. Ay. Kaçtı kaçtı. Agalarım adam kaçtı. Cristiano Ronaldo Ronaldo U K K seç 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 ba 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 ba. Kaçtı agalarım kaçtı. Hatta Cristiano Ronaldo U K K seç seç Satmori bam bam ba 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 ba. Agalarım kaçtı ya. Bu videoyu burada sonlandıralım. Çünkü belli adam kaçtı. Kendinize iyi bakın, cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.